Efendim herkese merhabalar. <clears throat> Çok affedersiniz. Bu videomuzun konusu, ana videoda paylaştım Suriye'deki başarıyı. Ve orada bir bölümde bu kusursuz ve neredeyse e, zayiatsız operasyon, muharebe bir kurmay aklın ürünü. Ama herhangi öyle sıradan bir kurmay akıl değil. Çok yüksek bir kurmay aklın ürünü demiştim. Ve onunla ilgili detaylı bir video hazırlayacağım dedim. Şimdi videomuzun konusu o. Suriye'de Türk devlet aklı müthiş bir zafer sağladı. Müthiş bir zafer arkadaşlar. Düşünün. Halep'te dört gün şehri çembere aldı Suriye ordusu. Teröristler kıpırdayamadılar. Ne yaptılar bu sefer? Tutup sivillere, bakın askerlere ateş edemediler. Sivil kadın, çocukları öldürdüler keskin nişancılarla. Şehrin hastanelerini bombaladılar. Üniversite kampüsüne bombaladılar. Ve e, bu yapılan terörist e, ataklardan sonra Suriye ordusu resmen, çok affedersiniz, uyardı ve operasyonu başlattı. Bakın hem Şeyh Maksud'da hem Eşrefiye'de ikişer saat çatışamadılar. Yandım Allah, bütün dünyaya alarma kalktı. Sahipleri daha doğrusu. Sahipleri girdi araya ama epey zayiat verdiler. Epey. Ve cesetlerini bırakıp kaçtılar. Onları tabii Suriye ordusu necis diye dokunmuyor ama sağlık görevlileri mecbur. Sonuçta bir devlet orası. Bu cesetleri topladılar. Sahip de çıkmıyorlar. Cesetler morg, hastane morglarında bekliyorlar. Çünkü anladığım kadarıyla oradaki gelen teröristlerin çoğu Suriyeli değil. İçlerinde hayli Türkeli varmış. Fotoğraflardan tabii hemen o zaman bizim Türkiye'de ilgileniyor. O fotoğraflama, karşılama. E, terör örgütü P K K'nın Kandil kadrosundanmışlar. Hani diyorlar da bizim asayişimiz var, işte şey yok orada falan. Hepsi yalan. S D G arkadaşlar yeryüzüne P K K'den daha yalan bir terör, yalancı bir terör örgütü. Neyse. Dört günde Halep'i Suriye ordusu tertemiz pırıl pırıl hale getirdi. Neredeyse hiç zayiat vermedi. Birkaç tane yaralı hariç. Sonra işte açıklama yaptılar. Biz işte ulusal bilmem neler girdi. Uluslararası dostlarımız, bölge komşu ülkelerin ricası üzerine geri çekildik diyor. Ve kaçtılar. Sonra operasyon şeye geldi. Meskene ve diğer neresiydi? Deir Hafir.
Deir Hafir ve Meskene operasyonunda ben açık söyleyeyim, çok kanlı bir çatışma olacak. Çünkü Halep'ten giden yüzlerce, dört yüz civarında terörist, ya dört yüz, dört yüz tane silahlı adamla, bak tüm samimiyetimle söylüyorum, Ankara savunulur. Allah korusun, Ankara büyüklüğünde bir şehir çok rahat savunulur. Ya bizim Kurtuluş Savaşı nasıl kazanıldı sanıyorsun? Ya Kuvayi Milliye çeteleri en fazlası otuz kişiydi ya. otuz kişi çıkıyordu bir Rus alayının veya Fransız alayının, İngiliz alayının, Yunan alayının karşısına otuz kişi ya. Ve bunlar milis, asker bile değil. Gerilla hiç değil. Bizim o köylü dedelerimiz, amcalarımız çakar almaz tüfekleriyle kök söktürüyorlardı işgalcileri. Ve bizim vatanımızı kurtardılar. Vatanımızı işgalden kurtardılar. Şükürler olsun bugün güne geldi. Ben Deir Hafir ve özellikle Meskene'de, çünkü harita üzerinde çok inceledim, çok kötü tuzak bekliyordum. Arkadaş orada ya iki saat bile çatışmadılar. Yine yalvar yakar kıyameti kopardılar. Aman bizi kurtarın, yaman bizi kurtarın. Amerika Dışişleri Bakanlığı ve Beyaz Saray ilgilenmedi. Pentagon'daki o kirli Amerika, bunların sahipleri olan generaller Dışişlerine harekete geçtiler. Dışişleri Tom Barrack'a, Tom Barrack Ahmet Eşşar'a, Türkiye dik durdu. Tom Barrack da istemiyor artık onlar. Hakikaten istemiyor. İyi biliyorum. Onun ofisi S D G'lerden telefon gelince Tom Barrack'ın böyle tiksinerek telefona baktığını ofisinden sızan bilgi arkadaşlar. Ve bunlar iki saat bile çatışamadılar. E, Deir Hafir ve Meskene yirmi dört saat içerisinde tertemiz güllük gülistanlık hale getirildi. Tıpkı şey gibi. Halep gibi. E şimdi ben ha bu arada arkadaşlar çok kalın parkam var. Yağmurda ıslandı. <laughs> Onu giyemiyorum. Ipıslak zaten. O yüzden yelekle oturuyorum. Ee, bu sefer şey Rakka'ya çekildiler ya. Fırat'ın batısındaki Tabka kapılarına dayandılar daha doğrusu. Tabka petrol bölgesi S D G'nin en önemli gelir kaynaklarının başında geliyor. Burada fena bir çatışma çıkacak. Orada da olmadı. Yahu petrol bölgesini ikisini de arkadaşlar ikisini de bırakıp kaçmışlar. Ama her tarafı da her tarafı da mayınlamışlar. Ve o mayın, o bu, bu tuzakların nerede örümcek ağı gibi yer üstünde ve yer altında kurulan o e, hain tuzakları hiçbir tanesine Suriye ordusunun askeri düşmedi, hiçbir tuzak patlamadı. Hepsi etkisizleştirilerek e, adım adım yürüdüler ve petrol bölgelerini tertemiz ele geçirdiler. Tabi bu arada Suriye devleti çok enteresan bir iş yaptı. Dün Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara sekiz maddelik bir e, şey yayımladı. Kararname yayımladı. O kararname var ya, Suriye'ye çemkirecek sözde bütün güçlü devletlerin ağzına kilidi vurdu. Müthiş bir strateji. Arkadaşlar bu strateji kurmay aklı yapar. Kurmay diplomasi yapar. Diplomasi aklı. Ve orada en önemli madde, bakın arkadaşlar, Kürtlerin en çok çekindiği, S G D terör örgütü değil, Kürtlerin en çok çekildiği bu yeni yönetim bize vatandaşlık verir mi diye. Çünkü Esad döneminde bunlar vatandaş değildi. Vatandaşlıkları yoktu. Ahmet Eşşara dedi ki yüz binlerce vatansız Kürt'e, siz bizim vatandaşımızsınız. Gelin vatandaşlık haklarınızı alın, vatandaşlık kimlik kartınızı da alın dedi. İşte Kürtçe diliyle ilgili insani hakları falan verdi. Hem S D G hem herkes şok oldu. Bakın Batı dünyası, Batılı bir gazeteci arkadaşım, onlar hep beraber göründüğümüz için ülkesini söylemiyorum. Batı Avrupalı, Avrupa Birliği üyesi, çok güçlü bir ülkenin vatandaşı. Ekonomik olarak güçlü, Avrupalılar askeri olarak güçlü değiller. Dedi ki bu yine aynı şey, imparatorluk aklı bu dedi. Yine sizinkilerin işi. İnanın bu imparatorluk aklı, the mind and empire, bu sizin işiniz dedi. Your business. Evet, bizim işimiz dedi. Türk devlet aklı bu. Düşün sen, adamlar şimdi petrol kaynaklarını alınca bunlar ne olacak? O ağababaların mali yükü olacak. E, Batı da mali yükü almamak için ısrarla oralara girme diyecek. Önce onu verdi. Ertesi sabah oralara girdi. Suriye'de böyle baş döndüren gelişmeler oldu. Ve Suriye'de kadife eldiven içerisinde demir bir yumruk var diyor herkes. Ve Türkiye'nin terörsüz Türkiye'nin ötesinde terörsüz bölge anlayışı yavaş yavaş sürece hakim oluyor. Ve bu anlayış sürece öncülük ettiği için çok neredeyse sıfır zayiatla operasyonlar yapılıyor. Yani bu süreci belirleyen Türk devlet aklı arkadaşlar. Sahadaki askeri hareketlik ve devlet başkanı Şara tarafından imzalanan karar, kararnamenin eş zamanlı olması kesinlikle tesadüf değil. Bu müthiş bir aklın ürünü. E garibim Ahmet Yaşarlar'da var mı? Yok. Adamların devlet tecrübesi yok. Çocuk zaten ilk direnişte, çocuk diyorum, üniversitede öğrencisiyken tutuklanıyor sekiz yıl.
Amerikalılar da tutuklar ve Irak'ta hapse atıyorlar. Müslümanların arasına. Hiç kimse iftira falan atmasın. O hapishanenin ben ne olduğunu çok iyi biliyorum. Esad'ın hapishaneleri gibidir arkadaşlar. Ve müthiş bir senkronizasyon. Bir elinde silah, bir elinde diplomasiyle gitti. Hani var ya, bir elinde şey, bir elinde tesbih, bir elinde silah. Ve gitti. Bu müthiş akıl olayı organize etti. Gelebilecek bütün şiddetli baskıları minimuma indirdi. Yani Türkiye'nin kafasında arkadaşlar çok net bir takvim ve bir kaynama noktası var. Şu anki süreci ilmek ilmek döşenen projeksiyonun, projeksiyonun sonu bu süreç. Uzun süredir Suriye sahasında sergilenen stratejik sabrın ardından terör meselesini nihai sonuca ulaştırmak için devlet aklının bu projeksiyonu devreye soktuğunu görmemek için kör olmak lazım. Hem sahada, hem cephede, hem masada devlet aklı hakim. Devlet aklının de facto duruma geçit vermeyeceğini artık bütün dünya anladı. Amerikalılar da çok net bir şekilde. Amerikalılar zaten anladılar da Pentagon'daki derin Amerika, Gladio anlamı kabullenmiyordu, kabullendiler. Ve Türk devlet aklı gerçekten Suriye'de bir zafer elde etti. Ve hem de vatansız olan, kimliksiz olan yüz binlerce Kürt'e vatandaşlık vererek onları birinci sınıf vatandaş statüsüne çıkardığı için müthiş bir karşı gol attı. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.